Kapıyı.
Tamam abi. Gel gel gel. Buyur. Bul bakalım elini. İstersen ben bulayım, bulamazsın.
Şimdi kimliği alabilir miyim?
Ya. Ver hocam.
Elif al. Beraber. Beraber. Damat gelin kameraya, fotoğraf makinesine. Bozmayalım. Bir poz daha. Tamam.
Tamam.
Sağ olun.
Evet, düğünü yaptınız, geldiniz, oy kullandınız. Neler söyleyeceksin öncelikle?
Ee, üzerimize düşen görevi yapmaya çalıştık işte. Oyumuzu geldik, kullandık. Düğünümüzü de yaptık güzelce. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ne diyelim?
Evet, dünya evine girdiniz. Nikah sonrası hemen geldin, oyunu kullandın. Sen neler söyleyeceksin?
Vatandaşlık görevimizi yerine, yerine getirdik ve mutluyuz.